Ey Rabbim! Ben tövbe edip sana yöneldim. Bağışla bizi, mağfiret eyle. Sana yönelen kalplerimizi boş çevirme. Kusurlarımızı ve hatalarımızı merhametinin suyuyla yıka. Ey güzel Allah'ım! Senin affına sığınıyoruz. Rahmet kapından bizi geri çevirme. Ey yüce Rabbim! Bizi iyi insanlarla karşılamayı nasip eyle. Çünkü ben her gördüğümü iyi sanıyorum. Bizi kötü insanların şerrinden koru. Senden başkasına muhtaç etme. Ey duacıların duasını kabul eden Rabbim! Bizim de dualarımızı kabul eyle. Ey yücelerin yücesi olan Rabbim! Bize verdiğin nimetlerden dolayı sana binlerce kez şükürler olsun. Bize afiyet verdiğin için hamdolsun. Gören göz, duyan kulak, tutan el ve tüm bize vermiş olduğun güzellikleri, güzelliklere kullanmaya nasip eyle. Ey güzel Allah'ım! Şeytanın ocaklarını söndür. Söndür ki şeytanın gönlünü kırmasına izin verme. Şeytanların vesvese ve aldatışlarından sana sığınırım. Karanlık çöktüğü zaman karanlığın kötülüklerinden yine sana, sana sığınıyorum. Merhameti sonsuz ve gücü her şeye yeten Allah'ım, İyi ve temiz kul yaptıklarıyla temizdir. Bizi en temiz kullarından eyle. Yüreğimizdeki iman gücü hiç dinmesin. Nefsimize yenik düşürme. Bize doğru yolu göster. Doğru yoldan ayırma.
Ey kurban olduğum Allah'ım! Ahiret gününde ateş gönlünden bizi koru. Mahşer günü amme defterimizin sağdan verilmesi için dünya hayatında emrine uygun, dürüst yaşamayı ve huzuruna tertemiz çıkmayı nasip eyle. Amin. Amin Allah'ım.